Merhabalar, Dersmanya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarpım tablosunu öğreneceğiz. Ezberlemeyeceğiz, öğreneceğiz ve adım adım ilerleyeceğiz. Öncelikle bu gördüğünüz çarpım tablosunda birleri eliyorum. Çünkü birleri zaten biliyoruz. Bir sayıyı 1 ile çarpınca sayının kendisini veriyordu. O yüzden kolay olduğu için birleri eledik. İkilerle başlayacağız. İkileri yaptıktan sonra 3'lere, 4'lere ve 5'lere sırasıyla geçeceğiz. Ama ikileri de kendi içinde adımlandıracağız. Örneğin ilk adımımıza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk adımımız gelsin. Tabloyu oku, yüksek sesle tekrar et. O halde siz de benimle birlikte tabloyu okumaya başlayın lütfen. 2 kere 1, 2, 2 kere 2, 4, 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8, 2 kere 5, 10, 2 kere 6, 12, 2 kere 7, 14, 2 kere 8, 16, 2 kere 9, 18, 2 kere 10, 20. Şimdi sizden videoyu durdurmanızı ve tabloyu tekrar okumanızı istiyorum. Tekrar ettiyseniz ilk adımımızın ikinci kısmına geçiyoruz. Biz bu adımı adım 1B olarak adlandırdık ve sırasına göre çarpım tablosunu dolduracağız. Örneğin 2 kere 1, 2, 2 kere 2, 4. Bakın aynı ritmik sayma gibi sayıyoruz. 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8, 2 kere 5, 10, 2 kere 6, 12, 2 kere 7, 14, 2 kere 8, 16, 2 kere 9, 18, 2 kere 10, 20. Bu adımı da tamamladık. Şimdi sıra ikinci adımımızda. İkinci adımımızda doğru yanıtı soruya sürükleyeceğiz. Yine aynı ritmik sayma gibi yapacağız bunda. Alıştırma olsun diye ritmik sayma gibi bir adım daha ilerliyoruz. 2 kere 1, 2, 2 kere 2, 4, 2 kere 3, 6, 2 kere 4, 8, 2 kere 5, 10, 2 kere 6, 12, 2 kere 7, 14, 2 kere 8, 16, 2 kere 9, 18, 2 kere 10, 20 ve artık üçüncü adıma geçiyoruz. Bu adımımız artık karışık bir şekilde yapacağız bu adımımızda. Örneğin 2 kere 8'den başlayacağız. 2 kere 8 kaç olduğunu bilemeyebiliriz. O yüzden 2 kere 8'e yakın olan ve bildiğimiz bir şeyi aklımıza getirmeye çalışıyoruz. Örneğin 2 kere 10'u biliyoruz değil mi? 2 kere 10'u biliyoruz. Kaçtı? 20 idi. 2 kere 10 20. Basit olduğu için buradan bir örnek vermek istedim. 2 kere 8 de biliyor olabilirsiniz bu arada. Bilmeyenler için bu yolda kullanılabilir. 2 kere 10 20 ise 2 kere 9 kaçtır? 2 eksilteceğiz değil mi? 18'dir. 2 kere 8 ise yine 2 eksilteceğiz. 16. Bu şekilde düşünerek bilmediklerinizi de bulabilirsiniz. Örneğin 2 kere 8'e yakın olan 2 kere 10'du. Oradan 2 kere 8'i çıkartmaya çalıştık. Mesela siz 2 kere 8'i bilmiyor olursunuz ama 2 kere 9'un 18 olduğunu biliyor olursunuz. Hemen 2 kere 9'un 18 olduğunu düşünün. 2 eksiltin ve 2 kere 8'i bulun. 2 kere 8 o zaman kaçtır? 16. 2 kere 4 basitti. 8. 2 kere 9 az önce bulduk. 18'de yine 2 kere 9'u aklınıza gelmediyse 2 kere 9, 2 kere 10'un 20 olduğunu düşün. 2 kere 9'un da 18 olduğunu oradan tutabilirsiniz aklınızda. 2 kere 10 20, 2 kere 5 10, 2 kere 2 zaten 4'tü. 2 kere 1 2, 2 kere 6, 2 kere 6'yı da örneğin aklınızda tutamazsınız. 2 kere 5'in 10 olduğunu biliyoruz. Hemen yazalım. 2 kere 5 10'du. 2 kere 5 ne demek? Yan yana 5 tane 2'yi toplayın demek değil mi? Yan yana 5 tane 2'yi toplayın demek. 2 artı 2 artı 2. Bu 10 eder. 2 kere 6 da yan yana 6 tane 2'yi toplayın. Yani bunları bir 2 daha ekleyin. Bunları bir 2 daha eklersek kaç eder? 2'yi buraya eklersek bakın 6 tane 2 oldu. 6 tane 2 de 12 eder değil mi? O zaman 6 kere 2 12 eder diyoruz. 2 kere 3 6 eder. 2 kere 7 ise 6 kere 2 12 idi. 7 kere 2 ile bulmak için 6 kere 2'yi bir 2 daha ekleriz. 12'nin üstüne bir 2 daha eklersek 14 ve bu şekilde bulabiliriz çarpım tablosunu kolay yoldan. Bakın bildiklerimizi aklımıza getirerek bilmediklerimizi de bulabiliriz. Adım 4 ve 5'i bu videonun altına linki bırakacağım. Siz kendiniz çözeceksiniz ve hatta oraya girdiğinizde bütün adımları tekrar edersiniz en baştan. Şimdi 3'lere geçiyoruz. 3'leri de kendi içinde adımlayacağız. İlk adımımız neydi? Tabloyu oku, yüksek sesle tekrar et. Siz de benimle birlikte tabloyu okumaya başlayabilirsiniz. 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. 3 kere 3, 9. 3 kere 4, 12. 3 kere 5, 15. 3 kere 6, 18. 3 kere 7, 21. 3 kere 8, 24. 3 kere 9, 27. 3 kere 10, 30. Şimdi videoyu durdurup tekrar etme sırası sizde. Tekrar ettiyseniz ilk adımımızın ikinci kısmına geçiyoruz ve tabloyu sırasına göre yine dolduracağız. Yine ritmik sayma gibi bakın. 3 kere 1, 3.
3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12. Her seferinde üstüne bir 3 ekliyorum. 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27 ve 3 kere 10 30 ve geçiyoruz ikinci adımımıza. Doğru yanıtı soruya sürükleyeceğiz. Burada yine ritmik sayma gibi yapacağız. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18. Bakın aynı ritmik sayma gibi üçer üçer arttırıyoruz. 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27 ve 3 kere 10 30. Geçiyoruz üçüncü adımımıza. Artık karışık bir şekilde çözeceğiz. Az önce ikilerde yaptığımız yöntem aklınıza gelebilir burada. Bilmediklerinizi bildiklerinizden bulmaya çalışın. Örneğin 3 kere 1'i biliyoruz 3. 3 kere 7'yi belki unutabiliriz. Ama hiç sorun değil. Kaçı biliyoruz biz? 3 kere 5 15 değil mi? 3 kere 5 15. Ezberlemesi, bilmesi daha kolay öğrenmesi. 3 kere 5 15. O zaman 3 kere 6 kaç olur? Buna bir 3 daha eklememiz gerekiyor. 3 kere 6 18 olur. 3 kere 7 ise bir 3 daha eklediğimizde 21 olur. Bakın 3 kere 5'i bildiğimiz için 3 kere 7'yi de rahatlıkla aklımızdan bulabiliriz. Sizin böyle yazmanıza gerek yok tabi. Hemen 3 kere 7'yi gördüğünüzde 3 kere 5'in 15 olduğunu düşünün ve üstüne bir 3 daha eklerseniz 3 kere 6'yı bulursunuz. Bir 3 daha eklerseniz 3 kere 7 bulursunuz. Bu kadar basit. 3 kere 7 de 21. 3 kere 3 9. 3 kere 8 3 kere 7 21'di. Bu da zaten kolay ezberlenen bir sayı. 3 kere 7'nin 21 olması. O yüzden 3 kere 8'i de bulabiliriz. Ne yapacaktık? Üstüne bir 3 daha ekleyecektik. 21'in üstüne bir 3 daha ekledik. 3 kere 8'i bulduk. O da 24. 3 kere 4 12. 3 kere 5 15. 3 kere 10 30. 3 kere 6 18. Yine bunu da 3 kere 6'yı da 3 kere 5'i aklınıza getirirsiniz. 3 kere 5'in 15 olduğunu biliyoruz. Üstüne bir 3 daha ekledik. 18 etti. Yani 3 kere 6 18. 3 kere 2 6 ve 3 kere 9'u da ben 3 kere 10'un 30 olduğunu biliyorum. O yüzden 3 kere 9 için 30'dan 3 eksilteceğiz. Yani 27. Yine 3. adımımızda bırakıyoruz. 4. ve 5. adımı siz kendiniz çözersiniz diyoruz ve 4'lere geçiyoruz.
Dörtlerde de ilk adımımız gelsin ekrana. Tabloyu okuyacağız ve yüksek sesle yine tekrar edeceğiz. Siz de benimle birlikte tabloyu okumayı unutmayın. Başlıyoruz. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 4 kere 6 24, 4 kere 7 28, 4 kere 8 32, 4 kere 9 36, 4 kere 10 da 40 eder. Dörtlerde şuralar kolay ezberlenebiliyor. 4 kere 2, 4 kere 3. Buralar kolay ezberleniyor. Bunların haricinde yine 4 kere 4'ün 16 olduğu gerçekten kolay ezberleniyor. Bunu gözlemlerime dayanarak söylüyorum. 4 kere 5 ve 4 kere 6 da yine kolay ezberlenenler arasında. Bu sıkıntı 4 kere 7, 4 kere 8, 4 kere 9'da ortaya çıkıyor. Ama bizim bir yöntemimiz vardı. Neydi o? Bildiklerinizden bilmediklerinizi çıkartacaksınız. Mesela 4 kere 6 24 ise 4 kere 7 üstüne bir 4 eklemeniz gerekiyor değil mi? Hemen size biri 4 kere 7'yi sorduğunda 4 kere 6'nın 24 olduğunu biliyorsunuz. Üstüne bir 4 daha eklediniz. 4 kere 7 28. Artık 4 kere 7 28 olduğunu da biliyoruz. 4 kere 8'i sordu biri size. 4 kere 7'nin 28 olduğunu biliyorsunuz. Üstüne bir 4 eklediniz. 4 kere 8 32. 4 kere 9'u bulmak için de 4 kere 10'un 40 olduğunu biliyoruz. O yüzden 4 kere 9'u bulmak için de 40'tan 4 çıkaracağız. Yani bir 4 eksilteceğiz. Şimdi sizden istediğim videoyu durdurup tekrar kendiniz okumanız. O halde geçiyoruz. İlk adımımızın ikinci kısmına tabloyu sırasına göre dolduracağız. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20. Ritmik sayma yapar gibi tabloyu dolduruyoruz. 4 kere 6 24, 4 kere 7 28, 4 kere 8 32, 4 kere 9 36 ve 4 kere 10 40. Geçtik ikinci adımımıza. Doğru yanıtı soruya sürükleyeceğiz yine. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 4 kere 6 24, 4 kere 7 28, 4 kere 8 32, 4 kere 9 36 ve 4 kere 10 40. Geçtik. Üçüncü adımımıza karışık bir şekilde çözeceğiz. 4 kere 8'i bulmak için ne yapacaktık biz? Bildiğimiz aklımızda kolay kalan bir 4 kere 6 var değil mi? 4 kere 6 aklımızda genelde kolay kalıyor. 4 kere 6'nın 24 olduğunu biliyoruz. O zaman 4 kere 7 kaçtı? 28'di. Çünkü üzerine bir 4 ekleyeceğiz. 4 kere 8 yine üzerine bir 4 ekleyeceğiz. 4 kere 8 ise 32. O zaman 4 kere 8'e 32 diyoruz. 4 kere 10 40.
4 kere 7'nin 28 olduğunu burada bulmuştuk. Aklınıza gelmez yine 4 kere 6'nın 24 olduğunu düşünün ve üzerine bir 4 ekleyin. 4 kere 3 12, 4 kere 5 20, 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 9'u bulmak için de 4 kere 10'u aklınıza getirin. 4 kere 10 40'tı. 9'u bulmak için de bir 4 eksilteceğiz. Yani 36. 4 kere 6'nın 24 ve 4 kere 4'ün de 16 olduğunu biliyoruz. Yine 3. adımda bırakıyoruz. Siz 4 ve 5. adımı kendiniz çözeceksiniz siteye girip. Ve geçiyoruz 5'lere. Yine ilk adımımız tabloyu okuyacağız ve yüksek sesle tekrar edeceğiz. 5'ler aslında en kolay kısım çünkü 5'le ritmik sayma gerçekten kolay bir şekilde yapılıyor. O yüzden 5'lerin çarpım tablosu kolay bir şekilde ezberleniyor, öğreniliyor. O halde başlıyoruz. Siz de benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 5 kere 4 20, 5 kere 5 25, 5 kere 6 30, 5 kere 7 35, 5 kere 8 40, 5 kere 9 45 ve 5 kere 10 50. Şimdi videoyu durdurup tekrar etme sırası sizde. Tekrar ettiyseniz geçiyoruz adım birimizin ikinci kısmına. Tabloyu sırasıyla dolduracağız. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 5 kere 4 20, 5 kere 5 25, 5 kere 6 30, 5 kere 7 35, 5 kere 8 40, 5 kere 9 45, 5 kere 10 50. Beşer ritmik saydık. Geçiyoruz ikinci adımımıza. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 5 kere 4 20, 5 kere 5 25, 5 kere 6 30, 5 kere 7 35, 5 kere 8 40, 5 kere 9 45 ve 5 kere 10 50. Geçiyoruz. Karışık bir şekilde çözeceğiz. 5 kere 8 40. Yine bilmediklerinizi az önce öğrendiğimiz yöntemle yapabilirsiniz. Bu sefer hızlı hızlı geçiyorum burada. 5 kere 6 30, 5 kere 3 15, 5 kere 1 5, 5 kere 4 20, 5 kere 9 45, 5 kere 7 35, 5 kere 2 10, 5 kere 10 50 ve 5 kere 5 25. Videomuzu burada noktalayacağız. Ama sizden bir isteğim var. Bu siteye girip kendiniz de bu alıştırmaları yapmanız. Örneğin bugün ikileri çözdüyseniz, bütün alıştırmaları yaptıysanız yarın 3'lere, ondan sonraki gün 4'lere ve ondan sonraki günde 5'lere bakın. Bu şekilde çarpım tablosunu çok daha rahat öğrenebilirsiniz. Aşağıya indikçe eğlenceli oyunlar da yer alıyor sitede. O yüzden sizin işinize çokça yarayacaktır diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.